Merhaba, hoş geldiniz. Çok lezzetli açmalar hazırlayacağız. Hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Yarım su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir paket instant maya, kuru maya, iki yemek kaşığı da toz şeker. Yoğurma kabıma alıyorum. Bunları biraz karıştırarak bir iki dakika bekleteceğim. Mayamızın aktif olması için bir iki dakika bekleyelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta kullanacağız. Yumurtalarımın sarılarını üzerlerine sürmek üzere ayırıyorum. iki yumurta akını ekledim. Un ilavesi yapalım. Toplamda beş buçuk su bardağı un ile yoğuracağız hamurumuzu. beş su bardağı unu ekliyorum. altıncı su bardağı unumu yanıma alacağım. Onu yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz. Tuzumuzu da ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurunuz toparlanana kadar, eli yapışmayı bırakana kadar yoğurma yapalım. Kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yoğuracağız. Kalan yarım su bardağı unumu da azar azar ilave ediyorum. Çok fazla un yedirmeyin. Hamurunuz toparlandığında da biraz yoğurmaya devam edin. Birkaç dakika daha böyle yoğurun. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir hamur elde edersiniz. Hamurum toparlandı. Bir miktar daha yoğurdum. Bakın yarım su bardağı unum da kaldı. Onu kenara ayırıyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Yoğurduğumuz hamura hiç beklemeden bir yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığında iyice yumuşamış tereyağı ekliyorum. Eklediğim tereyağı ile hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Tereyağını eklediğinizde ilk önce hamurunuz biraz kendini bırakabilir. Ama yoğurdukça toparlanacaktır. Hiç yoğurmayı bırakmadan yağ ile birlikte güzelce hamurumuzu toparlayıp yoğuracağız. Tereyağlı hamurumu avucumda böyle toparlayarak kabıma bırakıyorum. Üzerini streç folyo ile kapatarak, hava almayacak şekilde böyle streç folyo ile ya da bir poşetle kapatarak kırk dakika kırk beş dakika kadar bu şekilde mayaya bırakacağız. kırk beş dakikada hamurum mayalandı. Bakın çok güzel bir şekilde kabardı, mayalandı. Hemen havasını alarak tekrardan bir toparlayalım.
Hamurunuzun maya kokmaması için havasını çıkartın. bir iki dakika daha yoğurarak hamurunuzu hazır hale getirin. Hamurumu toparlıyorum ve şekil vermeye başlayacağım. Hamurumuzu matımızın ya da tezgahımızın üzerine alarak böyle avucumuzla parmak uçlarımızla bir miktar açalım. Biraz açarak parçalara ayıracağız. Bir bıçak ya da hamur kesme aletiyle toplamda on iki eşit parça olacak biçimde bölelim hamurumuzu. Böldüğüm her bir parçayı da beze haline getireceğim. Aynı büyüklükte toplam on iki bezemiz olacak. Bezelerimi hazırlayarak bir on dakika bu şekilde bekleteceğim. on dakika beklettiğim bezelerimi şimdi tek tek böyle önce biraz elimizle açacağız. Daha sonra oklavayla büyütebildiğiniz kadar büyütün. Çok inceltmeyin. Ama açabildiğiniz kadar oklavanızla bu şekilde açın. Yaklaşık iki karış uzunluğunda oval bir hamur elde edeceğiz. Zeytin ezmesi kullanacağım. Böyle bir tatlı kaşığı kadar zeytinimi hamuruma sürüyorum boydan boya. Ve kenarlardan kıvıra kıvıra kapatıyorum hamurumu. Kapattığınız kısımları iyice sıkın ki açılma olmasın. Elimle yuvarlayarak büyükçe bir şerit haline getireceğim. Böyle uzatabildiğiniz kadar açarak uzatın ve şeklini veriyoruz. Bakın bu şekilde açmamız hazır. Hızlıca bir tane daha hazırlayalım. Hamurumuzu böyle avucumuzla ilk olarak açalım. Daha sonra merdanemizle ya da oklavamızla genişletebildiğiniz kadar genişletin. Zeytin ezmemizi sürerek kenarlarından dolaya dolaya kapatalım. Yine avucumuzda, elimizde, parmak uçlarınızla hamurunuzu uzatarak şerit şeklinde açın.
Hamurumu öne doğru alıyorum. İki ucundan uçlarını üst üste getirerek bir tanesini alttan bir tanesini üstten kapatarak açmamın şeklini vermiş oluyorum. Yakından da göstereceğim size şeklini. Bakın bu şekilde bir ucunu alttan bir ucunu üstten şeklimiz hazır. Bütün bezelerimi aynı şekilde hazırlayarak yağlı kağıt sarmış olduğum fırın tepsime yan yana dizdim. on beş dakika kadar bu şekilde tepsi mayasına bırakalım. Tepsi mayası olduğunda kenara ayırdığımız iki tane yumurta sarımız vardı. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Her bir açmamın üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bol bol yumurta sarısından sürerek biraz da susam serpiştireceğim. Dilerseniz susam, dilerseniz çörek otu ya da farklı bir şey kullanabilirsiniz. Ama ben en çok susam yakıştırıyorum. Böyle bol bol da susamlarından serperek açmalarımı artık pişirmeye hazır hale getirdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika kadar açmalarımı pişmeye gönderiyorum. Üzerleri güzelce kızarana kadar pişirme yapalım. Pişen açmalarımı fırından çıkardım. Nar gibi kızardılar. Bakın çok güzel görünüyorlar. Şimdi ilk sıcağını attığı gibi hemen bir tanesini alıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın altı üstü nefis bir şekilde pişti. Çok güzel kızardı. Formu da yumuşacık. Tel tel ayrılan gerçekten çok lezzetli bir açma oldu. Şekline zaten diyecek bir şey yok. Görüntü olarak da çok güzel. Mutlaka denemenizi öneririm. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala destek amaçlı abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.